Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gazvesi nihayete erdiğinde Sa'd bin Rebi'yi bulup ne durumda olduğunu öğrenmesi için ashabından birini gönderdi. Ya şu Sa'd'ı bir bulun bakalım. Sabahtan beri görmüyorum nerede diye. Sahabi Sa'd'ı ne kadar aradıysa da bulamadı. Ne kadar seslendiyse Sa'd yine cevap veremedi. Nihayet son bir ümitle, ey Sa'd, beni Resulullah gönderdi. Allah Resulü senin diriler arasında mı yoksa şehitler arasında mı bulunduğunu kendisine haber vermemi emretti. Sa'd beni Resulullah gönderdi der demez bulunduğu yerde bir canlanmış adeta. Peki ne diyor? Ben artık ölüler arasındayım diyor kısık bir sesle. Yani iyice yaralanmış demek. Hani birisi Sa'd filan deyince aman diyor şimdi ne yapacağım ki diyor yani gelse ne olacak? Ama Resulullah seni soruyor deyince canlanıyor. Evet, o soru cevapsız kalmamalı yani. Resulullah soruyorsa onun cevabı olmalı. Peki diyor ben artık ölüler arasındayım dedi. Belki de artık ötelerde seyrediyordu. Bunun üzerine o sahabi Hazreti Sa'd'ın yanına koştu. Onu vücudu kılıç darbeleriyle delik deşik olmuş bir vaziyette buldu. Ondan ancak bir fısıltı halindeki kısık bir sesle Resulullah'a duyduğu dasitane muhabbeti dile getiren şu sözleri işitti. Dedi ki, madem ki Resulullah beni soruyor, ben de ona selam ediyorum. Ancak vallahi şu gözleriniz kımıldadığı müddetçe peygamberi düşmanlardan korumaz da başınıza bir musibet gelmesine mahal verirseniz sizin için Allah'ın katında ileri sürebilecek hiçbir mazeret yoktur. Şu gözleriniz oynuyorsa yapacağınız iş var. E bunu sahabi söylemiş hocam, o zaman Resulullah. Ama bugün de Resulullah'ın sünneti var. Resulullah'ın tebliğ ettiği din var. Biz o sahabe mantığıyla gerçekten bu mukaddes emaneti kıyamete kadar her halükarda duracak. Bu emanet, merak etmeyin. Cenab-ı Hak o kadar net beyan veriyor. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minküm an dini fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum. Eğer siz bu dini bırakacak olursanız, başka bir dine doğru gidecek olursanız, başka dine gitmezsiniz de dinden kopar giderseniz merak etmeyin. Allah o dine sahip çıkacak bir nesil daha getirir. Bu topraklarda olmaz, başka toprakta olur. Dinin sahibi Allah Teala. Dini o göndermiş. Ama kim ona sahip çıkarsa, kim onu yaşarsa, kim onun uğruna malını, canını verirse o Allah'ın sevgisine mazhar oluyor.
Evet, din emanetini taşıyanlar yuhibbühüm ve yuhibbûne sırrına erenlerdir. Yani Allah'ın sevdiği, Allah'ı da seven. Evet. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Evet, Allah sevgisi bahsinde herhalde bu konuyu da işlemiştik diye düşünüyorum. Dolayısıyla yani bu efendim sahabi zamanda yaşanmış bir hadise gelmiş geçmiş değil. Sahabe bize kıyamete gelecek müminlere bir emanet bırakıyor. Gözleriniz yerinde oldukça, yani gözleriniz kımıldadıkça, kirpikleriniz yerinde oldukça, kirpikleriniz oynadıkça Allah Resulü'nü korumak mecburiyetindesiniz. Nesini koruyacağız hocam? Sünnetini koruyacağız. Bize tebliğ ettiği bu Kur'an-ı Kerim'i koruyacağız. Namazı koruyacağız, orucu koruyacağız, zekatı koruyacağız, cihadı koruyacağız. E nasıl koruyacağız hocam? Kılarsak korunur, verirsek korunmuş olur. Değil mi? Namazı zayi ede fehalefe min bâdihim halfun edâ'us salâ. Onlardan sonra bir grup geldi. Onlar önce namazı bıraktılar. Şehvetlerine tabi oldular. Onun için kıymetli kardeşlerim, Allah Teala bizi İslam'la buluşturduysa elbette ki çok büyük bizlere bir ikramda bulunmuş. Ama bunun da bir sorumluluğu var. O bakımdan sahabiler böyleydi. Bugün olsaydı onlar ne yaparlardı? Sık sık söyler hocamız. Evet, bugün olsaydı yine aynı şeyi yaparlardı. Evet, Resulullah aramızda yok ama zahiren kalbimizde var o derlerdi. Dini burada derlerdi. Onun sünnetini yaşarlardı. Kur'an'ı dünyaya tanıtırlardı. Evet. Allah için gayret ederlerdi. Mallarını, canlarını yine verirlerdi. Niye? Bu yüce din için, bu kitap için, o Allah Resulü'nün sünneti yaşansın diye.